Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> gerçi ben de şu anda hiç kafamda planlamadım ne yapacağımı. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada hiç düşünmedim ne yapacağımı. Yeni bir terminal alalım. Dur bakalım. Şimdi biz bunları hep oynadık mı ya? Oynamışız herhalde. Dur bakalım. Brezilya'da mı oynasak? Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu düşüş hemen şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey yapamadık. Yani <laughs> altın yetmedi. O zaman Türkiye'den devam edelim dedim ben de o durumda hani videoyu başladık bir kere. Şimdi gözüm kapalı bir şehir seçeceğim. Bu arada gerçekten kapalı hani. Tokat'ı seçmişim ilk öncelikle. Tamam, bir tane daha seçelim. Olmamış. Aksaray'ı seçmişim. Tamam, Tokat'tan Aksaray'a gidelim o zaman. Bu arada gözüm gerçekten kapalıydı. <laughs> Yani olayla değilim. Ben gidiyorum. O zaman hadi video açılınca, oyun açılınca geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım dedim. Şimdi uzun zaman oldu o simülatör oynamayalım. Çok soruyorsunuz arkadaşlar ama ya arkadaşlar gerçekten güncelleme gelmiyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Ne diyordum en son? <clears throat> Yani oyuna güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Artık bir süre sonra sıkılmaya başlıyorsunuz siz de. Ve de ben de yani <laughs> artık yapacak bir şey yok, kalmıyor çünkü.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
<clears throat> Bu durumda yani sıkılıyoruz, bir şey oluyor.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Ve dediğim gibi hani yenilikçi bir şeyler yok.
Rota oluşturuldu.
Şimdi bir dahaki bölüm yeni bir ülkeye gideceğiz. Bak. Yeni bir ülkeye gideceğiz.
Rota oluşturuldu.
Yani o yüzden dediğim gibi PTT yapmışlar. <laughs> Bir de arkadaşlar bu arada ben bir şey söylemek istiyorum size. Bu aralar arkadaşlar son zamanlarda videolarımızda bir düşüş var arkadaşlar. İzlenmelerde bir düşüşlük var. Yani lütfen izleyenler bir beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmasınlar lütfen. <laughs> Yani sizin o güzel yorumunuzu okurken en azından diyorum yani. Evet, gece seçmiştik. Keşke sabah seçmiştik. Şimdi Bus Simulator gelmiyor. Truck Simulator da gelmiyor bu arada. Gerçi yani Kargo Simulator da gelmiyor. Ya aslında diyeceğim gibi hani artık pek bir şey yok yani yapılabilecek. Yani o yüzden yeni bir oyun gelse, yani ne bileyim çıksa, bilmiyorum yani izlenir mi? Ha, araba gitti. O işte Truck and Logistics Simulator çıksa bir süre onu oynarız. Çünkü o uzun soluklu gidecek gibi bir oyuna gözüküyor. Hala çıkmadı. <clears throat> Vallahi bakacağım bir. Evet yani bir Petroliyat var şu anda son hani güncelleme alan. Ya Car Simulator bile güncelleme gelmiyor. Arada bir o kadar yani. Ya yenilikçi olunca tabii ki de biz de hani video atmakta şey olmuyor. Ama artık dediğim gibi bunlar çok güncelleme almadığı için tabii yapacak bir şey de kalmadı. Çünkü bayağı bir ülke almışız yani. Demin baktım. Daha hala da birkaç tane olabilir. Orada istediğiniz ülkeler varsa yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Benim aslında birkaç tane ülke var aklımda. Ha, yol verse ya. Hadi yanın.
Bak yanım bomboş yani şu anda. Ya versin. Tek şeride düşürmüş. <coughs> Allah. Zor atlattım. <clears throat> Dediğim gibi istediğiniz ülkeler varsa yorumlara yazın. Birkaç tane benim aklımda var. Oradan biraz daha video çıkartabiliriz isteyenler için. Solamaya çıkacaktım, çıkamadım. <clears throat> Bu yollar neymiş ya böyle değişmiş. Vay, ben bu yolları hiç bilmiyordum bak. Özlemişim ben de kullanmayı ya otobüs. Maalesef yok. <clears throat> Ya Allah'ım ya. Oh be. Tıkır tıkır önümüzden gidiyordu yavaş yavaş. <clears throat> Şehir içine girdik artık. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani bir dakika, bir saniye. Şimdi ben yeni ülkeler gelecek dedim ama bunlar hemen gelmez tabii ki de. Belli bir zamanlar olur. Yani ayda belki bir kere veyahut da iki ayda bir gelebilir. Yani çünkü altın biriktirmesi var. İşte şeyler var. O yüzden yani. <clears throat> Yola bakmazsanız böyle olur. Ay, dörtlüyü kapatacaktım, kornaya bastım.
Sağdan çıkın.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, dur dur. Hadi be. Bu ne ya? Yavaş böyle gelinir mi?
Evet arkadaşlar, ben şimdi bir kapak resmi için fotoğraf alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, fotoğraf aldım. Zaten görürsünüz yani video izlerken.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Öneri ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.